Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da haftalık bültene karşınızdayım. Vakit kaybetmeden hemen bültenimize başlıyoruz. Bu haftaki Down Casino Otel'inde bulunan podyumdaki aracımızın markası Osiris. Araç gerçek hayattaki Pagani Huayra adındaki araçtan esinlenmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız bir milyon dokuz yüz elli bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta her gün Down Casino Otel'ine gelip burada bulunan çarkı çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemize bulunan Prize Ride Challenge'ımıza ve ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası Click Wagon. Araç gerçek hayattaki bin dokuz yüz elli bir model Ford Country Squire adındaki araçtan esinlenmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız bir milyon iki yüz beş bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta dilerseniz bu araca ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Bu aracı bu hafta ücretsiz bir şekilde sahip olabilmek için yapmanız gereken şey ise üç gün boyunca ard arda her gün Car Meet serisi yarışı oynamalı ve bu yarışları da ilk beş sırada tamamlamanız gerekiyor. Bu kriteri karşıladığınız takdirde üçüncü gün sonunda şu ana kadar gördüğünüz menü seçeneklerine gelerek bu aracı buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki test track bölgemizde bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Comet S R, ikinci aracımız E T R bir ve üçüncü aracımız ise R E yedi B. Bu hafta burada gördüğünüz üç araç da oyundan kaldırılmış olan araçlardan oluşuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu test track bölgesine gelerek burada gördüğünüz araçları test edebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Luxury Autos'ta bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Terminus ve ikinci aracımız ise Turismo Omaggio. Yine dilerseniz bu hafta bu Luxury Autos'a gelerek burada gördüğünüz araçları inceleyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Simeon'un showroom'da bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Cognoscenti Armored, ikinci aracımız Jester Race Car, üçüncü aracımız Avarus, dördüncü aracımız Retinue ve beşinci aracımız ise Hermes. Yine bu hafta burada gördüğünüz beş araç da oyundan kaldırılmış olan araçlardan oluşuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu Simeon'un showroom'una gelerek burada gördüğünüz araçları ücretsiz bir şekilde beş dakika boyunca deneyebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan haftalık mücadele görevimize. Bu haftaki mücadelemiz oyunda Associate ya da Bodyguard olarak çalışarak toplamda elli bin dolar maaş elde etmek. Bunu yaptığınız takdirde de on bin R P yani tecrübe puanı, yüz bin dolarlık bir para ödülü ve bonus olarak da Cluckin' Bell Forwards Cap adındaki şapkanın ücretsiz bir şekilde sahibi olmuş olacaksınız. Gelelim bu haftaki Salvage Yard işletmemize bulunan araç ve soygun görevlerimize. Bu haftaki ilk aracımız Ennis Jubile adındaki araç ve bu aracı çalmak için yapmanız gereken araç soygunu görevi ise Duggan Robbery. İkinci aracımız Lampada de Cinque Mila. Bu aracı çalmak için yapmanız gereken araç soygunu görevi ise Gangbanger Robbery ve üçüncü aracımız ise Pfister Comet S iki Cabrio. Bu aracın araç soygunu görevi ise McTony Robbery ki bu araçla ilgili bir parantez açayım arkadaşlar. Eğer bu hafta bu görevi yaparak bu aracı elde edebilirseniz yirmi bin dolar karşılığında ya da eğer Document Forgery Office sahibiyseniz on bin dolar karşılığında bu aracı kendi üzerinize satın alabiliyorsunuz. Peki bunu nasıl yapıyorsunuz? Öncelikle tabii ki normal bir şekilde bu araç soygunu görevini başlatıp tüm setup görevlerini ve sonrasında da final görevini tamamlayarak aracı elde ediyorsunuz. Sonrasında da araç Salvage Yard işletmenizin içerisindeyken yanına geliyorsunuz ve en alttaki claim seçeneğine basarak aracı kendiniz kullanmak için oldukça cüzi bir ücret karşılığında satın alabiliyorsunuz. Ekstradan araçla ilgili söyleyebileceğim şey, araçta özel bir plaka da bulunuyor ki bu plakayı değiştirirseniz kayboluyor arkadaşlar ve normalde satın alınamayan ve elde edilemeyen bir plaka. Dolayısıyla bu hafta bu aracı elde etmeyi de düşünebilirsiniz.
Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan bonuslu görevlerimize. Bu hafta oyunda bulunan Cluckin' Bell Farm Raid'in setup görevlerinde iki katlık bir bonus bulunuyor. Bildiğiniz üzere oyunumuza yeni bir görev eklenmişti geçtiğimiz haftalarda Cluckin' Bell Farm Raid adında. İşte bu Cluckin' Bell Farm Raid'in setup görevlerinde bu hafta için iki katlık bir bonus bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu görevleri yapmayı da düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki bir diğer bonuslu görevimize. Bu hafta oyunda bulunan drag yarışlarında iki katlık bir bonus bulunuyor. Bu yarışları oyunumuzun duraklama menüsünden online sekmesi üzerinden Jobs, Play Jobs, Rockstar Created ve oradan da Races sekmesinde bulabilirsiniz. Dediğim gibi bu hafta için bu yarışlarda iki katlık bir bonus bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu yarışları oynamayı da düşünebilirsiniz. Aynı zamanda hemen Adversary Mod sekmesinde bulabileceğiniz Running Back adındaki oyun modunda da bu hafta için iki katlık bir bonus bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu oyun modunu oynamayı da düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan araç indirimlerimize. İlk indirimimiz Nagasaki Outlaw adındaki araç bu hafta yüzde otuzluk bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Shih Tzu Defiler adındaki araç bu hafta yüzde otuzluk bir indirimle karşımıza çıkıyor. Bir diğer indirimimiz Bravado Dorado adındaki araç bu hafta yüzde yirmi beşlik bir indirimle karşımıza çıkmakta. Bir sonraki indirimimiz D-Class Impaler L X adındaki araç bu hafta yüzde yirmi beşlik bir indirim görmüş. Bir diğer indirimimiz D-Class Vigero Z X Convertible adındaki araç bu hafta yüzde yirmi beşlik bir indirimle karşımıza çıkıyor. Ve son olarak da Vapid Aleutian adındaki araç bu hafta yüzde yirmi beşlik bir indirim görmüş. Eğer bu saydığım araçlar arasından ilginizi çeken olduysa önümüzdeki bir hafta boyunca bu araçlara bu indirimli fiyatlarından sahip olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan Gunman'daki silah ve indirimlerimize. Bu hafta Combat Shotgun adındaki silahta yüzde yirmi, geri kalan diğer tüm silahlarda ise yüzde onluk bir indirim bulunuyor. Bombalar kategorisine baktığımızda ise bu hafta Gunman'da bulunan tüm bombalarda yüzde onluk bir indirim görmekteyiz. Son olarak zırhlar kategorisine baktığımızda da bu hafta Gunman'da bulunan tüm zırhlarda yüzde onluk bir indirim bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta Gunman'a gelerek burada gördüğünüz indirimlerden faydalanabilirsiniz. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.